Düşüncelerimiz şöyle bir şey. Hazırı yapmak çok basit geliyor bu bizim belediyemize. Yeni şeyler yaparsa daha güzel olur yani. Burası hazır bir yerde. Yapılalı da daha 3-5 yıl oldu. Niye bozulup yapılıyor diye.
Yani daha farklı, daha güzel şeyler mi bekliyorsunuz?
Tabii canım, daha güzel, daha şeyler.
Yeterli bulmadığınızı söylüyorsunuz.
Ben yeterli bulmuyorum.
Peki neler beklersiniz mesela?
Ya şimdi bizim şehrimize giriş çıkış olması lazım. Bizim şehrimizde giriş çıkış yok. Bugün bir hızlı tren dediler. Hızlı trenin adı bile gitti yani. Doğru mu?
Evet, metro gibi, hızlı tren gibi, tramvay gibi hatta şehre değişiklik katacak şeyler istiyorsunuz.
Yani metro gibi. Bugün evet. Bölge hastanesi dendi, hayal oldu.
Evet.
Ondan sonra bölge havalanı dedi, hayal oldu. Bize bunları yapın yani. Hazırı yapıp bozmak ne kadar basit geliyor insanlara, değil mi?
Evet, şimdi bu Kıbrıs Caddesi'ndeki şeyi biliyorsunuz, parkı biliyorsunuz herhalde ki.
Evet, evet.
Şimdi tekrardan yıkıldı.
Ya daha yapılalı 5 yıl olmuştu. Geri tekrar bozdular, tekrar yaptılar.
Daha önce kaç defa yapıldığını biliyor musunuz?
Yok, ondan önce binaya vardı orası. Daha eskileri belediye halde orası. Sonra tekrardan yapıldı, binalaştı, söküldü, tekrar park oldu ama şimdi bitti.
Şimdi tekrardan yola.
Ya yoldan yola dönüştürdüler yani. Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Durumda olduğunu bilmiyorum. Şu an yapı güzel gözüküyor ama yayalaştı mı derseniz yayalaşmadı bence. Çünkü ortadan yol ve ayrıca araç parkı tekrardan yapıldı. Yani bir kaldırımda bir metre kadar uzama var. O tarafta 2 metre kadar bir uzama var.
Amacına ulaşmadı diyorsun.
Ulaşmadı bence. Yani benim görüşüm o.
Evet. Peki siz esnaf mısınız burada?
Evet, esnafım.
Peki esnaf üzerinde nasıl bir etkisi olur bunun?
Vallahi şu an için zarardayız. Bu çalışmadan dolayı.
Zararda. Memnun değilsiniz.
Yani şu an memnun değiliz ama açıldıktan sonra nasıl olur onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz.
Evet. Peki bu Kıbrıs Meydanı'ndaki parkı biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Şimdi tekrardan değiştiriliyor yol hatları.
Evet.
Bu parkın tekrardan yıkılmasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hangi parktan bahsediyorsunuz?
Suriyeliler Parkı değil mi?
Evet. Vallahi oraya yapılan masraf yani bayağı bir milli servetimiz çöpe gitti.
Evet.
Bu bir gerçek. Bu kaldırım taşları yine aynı şekilde kepçeyle kazdılar, çöpe attılar.
Bu yani milli servetin boşa harcanmasından rahatsız.
Rahatsızım tabii. Yani senin, benim, diğer vatandaşların ödediği vergiler direkt çöpe gitmiş oldu. Yani ben yapılan emeğe saygı duymuyorlar. Onun için çok memnun değilim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ticaretimize etki yaptı bayrama rast geldiği için.
Olumlu mu? Olumsuz.
Olumsuz.
Olumsuz anlam.
Bayramdan sonra yapılmış olsa iyiydi. Hem bizim ticari anlamda iyi olacaktı.
Zamanlamayı yanlış buluyorum.
Yani zamanlama yanlış biliyorum. Yoksa yerinde bir yayalaştırmaları yerinde biri.
Hı hı.
Ama zaman olarak yersizdir yani.
Evet.
Şu an için olumsuz etkilendi.
Olumsuz diyorum, evet.
Bu sistemi yaptığı için Fatih Erkoç'a teşekkür ediyoruz. Lakin keşke bu sistemi, bu projeyi kışın yapsaydı daha iyi olurdu. Şimdi bayram geldi. Yollar her tarafı paramparça. Bu şekilde olunca esnafa çok zararı var. Bizi mahvetti yani kendisi. Şu an hiçbir halk bayram telaşından dolayı buraya inmiyor yani. Herkes yani bu yolu kullanmıyor yani. Ve biz de yani bu çarşı yıllarda burada esnafız. Bu şekilde olduğu için de yani bizi çok zarara uğratmış diyoruz yani. Uğrattı yani.
Esnaf olarak olumsuz etkilendiğini söylüyorsunuz.
Aynen. Çünkü normal, çünkü bizim Kahramanmaraş halkı olarak buradan yani esnafın araba geçmediği zaman esnafın şey olarak, ticaret olarak engelliyor yani bizi %50 olarak engeller. Ama trafiğin olmaması da güzel aslında. Toz olarak, pislik olarak yani hava kirliliği olarak daha güzel. Ama buradan bizim Maraş'ın esnafları, insanları yani düze ayağı sever. O yüzden dolayı bu şekilde olduğu zaman da esnafı bitireceğini düşünüyoruz.
Evet.
Ve bu durumda da biz esnaflar olarak konuşuyoruz hep beraber. Bu şekilde de yani faydası olacağını çok düşünmüyoruz yani.
Düşünmüyorsun.
Aynen öyle.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Peki bu Kıbrıs Meydanı'ndaki park tekrardan değiştirildi şimdi bu projeyle beraber.
Evet.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Ben şunu söylemek isterim öncelikle. <clears throat> Buranın altı dere olduğu için burada bence yani buranın altı otopark olsaydı daha iyi olurdu. Şimdi diyecekler ki buranın altı dere. O yüzden dolayısıyla bunun altı otopark olmaz. Yani İstanbul'da denizin içinden tramvay geçiriyorlar yani. Bence bunun altı 3-4 katlı otopark olsaydı hem Kahramanmaraş olarak burası daha halka açık olurdu. Bizlere daha iyi olurdu. Müşterilerimiz gelme gitme konusunda daha rahat olurlardı. Hem belediyeye daha katkısı olurdu. Ama bu şekilde olduğu zaman olmuyor yani. Zaten her tarafımız park yani. Her tarafımız yani taşta. Zaten bu memleket taştan, topraktan bıktık yani biz. Her tarafı kaldırım yapıyoruz. Öteki gidiyor, bereki geliyor, kaldırım taş yapıyor. Yani park yapıyoruz dedik. Biz bıktık artık yani gerçekten.
Sürekli sökülüp sökülüp yapılmasından da rahatsız.
Aynen öyle yani. Madem bu şekilde taş yapılacaktı yani. Üzerinden dümdüz ya kum dökülerek taşları basabilirlerdi. Bu kadar masraf etmezlerdi. Bayrama yetiştirilebilirlerdi yani. Ama bu şekilde olunca da olmuyor yani. Her tarafı çamur oldu. Memleket yani sahipsiz yer bu memleket.
Evet.
Gerçekten sahipsiz yani. Bakmıyorum memleketi. Gelen giden yıkılıyor ya. Yıkım şehri burası.
Evet.
O yüzden de yani bu şekilde insanlar hep bu şekilde konuşuluyor. Yazık yani. Yapmasınlar yani. Bayramüstü rezilliğimize bakın. Bizi bıraktık bütün Şekerdere tarafı, yokuşların her tarafı yani. Orada bütün esnaflar, kebapçı arkadaşlar, lokantalar, restoranlar yani mahvoldu. Yazık yani. Bunu keşke kışın yapsaydı daha iyi olurdu. Şu an sezon açılmış, piyasa açılmasını bekliyorken daha beter piyasa gün güne aşağıya düşüyor yani.
İnşallah hayırlısı olur diyelim yani. Karşıda otobüs durağı yapılıyormuş zaten. Faydası olacağını da düşünmüyorum. İnşallah bizlere ve Kahramanmaraş halkına hayırlı olur inşallah.
Faydası olmaz. Faydasının olması için dediğim gibi yani bir yabancı girişinin çıkışının olması lazım. Bir turist girişinin potansiyel olarak olması gereken şeyler yani bunlar. Yoksa onun haricinde tabii yani bir insan girdi ve çıktısının toplumun kaynaşmasının yani böyle gerçek büyük şehirlerdeki gibi olması gerekiyor. Ama bizim şehrimiz daha bunlara hazır değil ama ilerleyen yıllarda çok güzelliklerin oluşacağına kanaatindeyim yani.
Biz teşekkür ediyoruz. Bir sorumuz daha var.
Rica ederim. Tabii.
Bu Kıbrıs Meydanı'ndaki park şimdi biliyorsunuz tekrardan hani değiştiriliyor ya bu çalışmayla beraber.
Evet. Evet, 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 evet.
Peki bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi burada büyük bir alan var. Bu alan muhakkak yapıldığı zaman güzelleşecek. İnsanlar şimdi çok çirkin gözüküyor. Yani dedikodular oluşuyor da ama dedikodu yapmaya gerek yok. Buraya bir miktar bir para harcanıyor şimdi. Bu para harcandıktan sonra güzellikler oluşacak. O yani çirkin konuşulan insanlar pişman olacaklar ama şimdi şu an göremiyorlar. Bazı insanlar bazı şeyleri göremiyorlar. Görmedikleri için de alttan, üstten, ileriden, geriden konuşmalar yapıyorlar tabii.
İnsanlar aslında çirkin konuşmuyorlar. Biraz önce birisiyle konuştum ben. Buraya çekmemize gerek.
Şimdi
Şey diyor, siz oluyorlar. Diyor ki milli servetin ben diyor boşa gitmesinden rahatsız oluyorum diyor mesela.
ben sene 75 yılından beri burada oturuyorum. Bu yol her 3,5 senede, 4 senede bir Atatürk Meydanı'ndan buraya Kıbrıs Meydanı'na kadar bir düzenleme safhasından geçildi.
Hı hı.
Ama şimdi şu an çok geniş bir alan oluştu buradaki yıkımlardan sonra. Yıkımlardan sonraki alanı doldurmak için önceki park yani biliyorsunuz beyhude bir şeydi. Yani böyle boş, anlamsız, yani ağaçsız, ne olduğu belirsiz yani adına da bir meydan parkı denildi. Ama şimdi şu andaki yapılan şeyler, çalışmalar o pislikleri demeyelim de o görüntüleri kaldıracak ve daha yeni, daha güzel şeyler olacağı kanaatindeyim ben. Yani bu şehre böyle bir meydan yaraşır.
Evet.
Yani zaten Kıbrıs Meydanı'nın adı da değiştirilmiş durumda şu anda anladığım kadarıyla. Yani halk otobüslerinde giderken gelirken mesela ne diyor buranın adına? Demokrasi Meydanı diyor.
Evet.
Yani buradaki bu alanda böyle bir alana ihtiyacımız vardı şehir olarak, şehir merkezinde. Artık otomobiller de yani belli bir güzergahtan gelip gitmeye başladı. Bundan sonraki yani bir mitingde şunda bunda yani toplantı, açık hava toplantılarında bu meydanın bu şehre çok büyük faydalar getireceği kanaatindeyim. Teşekkür ediyorum. Rica ederim.